Efendim Ümit Korkunç diyor ki Covid on dokuza karşı toplumumuzun yüzde yetmiş beş ile yüzde doksan beşi arasında aşılama rakamlarına ulaşmazsak asıl göz yummamız gereken durumlarla o zaman karşılaşacağız. Türk insanı ve toplumunu riske atıp aşı olmayan aşı karşıtları olabileceklere göz yummak zorunda kalacaklardır. Kapanma, kısıtlama ve burun gibi demiş. Sayın seyirciler, Rize şiddetli sağanak sel felaketine yol açtı Rize'de. Sel heyelanı da beraberinde getirdi. Bir ev tamamen çöktü, bir evde toprak yığınları altında kaldı. Altı kişi hayatını kaybetti. Halen iki kişi kayıp.
Bak bak bak. Aa, Allah muhafaza. Allah'ım Allah'ım koru sen bizleri ya Rabbi. Ya Rabbi sen bizleri koru ya Rabbi.
Tam yedi saat aralıksız sürdü. Metrekareye saatte iki yüz yirmi kilo yağış düştü. Rize'yi vuran sel felaketinde altı kişi hayatını kaybetti. iki kişi ise halen kayıp.
Baktım lamba sallandı. Zannettim zelzele etti. O anda atladık ayağa, kalktım geldim mutfağın camına baktım camından aşağısı enmiş.
Böyle bir şey olmaz ya. Bakın dere böyle geliyor işte. Her tarafı silip süpürüyor böyle şu anda.
Sağanak tüm şiddetiyle geldi. Akşam saatlerinde felakete dönüştü. Heyelan nedeniyle Muradiye beldesinde üç katlı bir ev çöktü.
İsmail, ben sana dedim ki kuzen burası kopuyor dedim.
Bir anda arka taraftan heyelan bizim apartmana doğru geldi.
Faciadan saniyeler önce kurtulanlar oldu ama üç kişi enkaz altında kaldı. Güneysu'da üç kişilik Karaali ailesi toprak altında kalan evlerinde yaşamlarını yitirdi. Güneysu'ya bağlı Asmalıırmak köyünün muhtarı Adem Yanık'tan da acı haber geldi. Felaketin duyulmasıyla bakanlar da bölgeye gitti. Arama kurtarma çalışmaları hakkında bilgi aldılar.
Gitmiş. Tabii şu kapı işte. Bakın şu kapı.
Şunun içerisinden şuradan giren.
şu kapı Oradan ön taraftan çıktı.
Allah'ım sen bizleri koru ya Rabbi.
Çok yağdı ya. Dakikasını artık yani dakikalan saatlan işimiz olmadı.
Yağmur dinene kadar uyumadık. Korktuk yani. Benim zaten evin arkası şey yani daha önce kopmuştu.
Gece yaşanan facianın boyutları gündüz ortaya çıktı. Halen onlarca köy yolu kapalı. Birçok yere elektrik verilemiyor. C H P Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç, Rize'de son yirmi yıl içinde sel nedeniyle yetmiş altı kişinin hayatını kaybettiğini, kentin acilen afet bölgesi ilan edilmesi gerektiğini söyledi.
Hükümet her selden sonra sel bölgesine gidiyor, bakanlar gidiyor, orada şovlarını yapıyorlar, düzelteceğiz diyorlar, bir daha bunlar olmayacak diyorlar ama her yıl aynı olayları, aynı felaketleri yaşamaya devam ediyoruz.
C H P sel bölgesine heyet gönderdi.